Özellikle pandemi sürecindeki kapanmalarda satın aldıkları hatları getirip fiziki yerlerine yerleştirdikten sonra devreye alma işlemlerini yapamadıklarından ötürü ciddi imalat kayıpları yaşayan firmalara şahit olduk. Bu firmalar pandemi koşullarında getiremedikleri teknik eksperleri RealWear ve Microsoft Teams gibi uygulamalarla birkaç gün ya da birkaç hafta içinde sahaya uzaktan bağlayarak devralma işlemlerini başarıyla gerçekleştirdiler. Orau Orhan Otomotiv'de devreye alma işlemlerinde RealWear ve Microsoft Teams'i efektif olarak kullanan bir başarı hikayesi. Şimdi sözü tecrübelerini paylaşmak üzere Oğulcan Bey'e veriyorum.
Merhabalar, teşekkür ederim Altuğ Bey. Ben Oğulcan Atay, Orau Orhan Otomotiv Şirketi'nde teknoloji eksperi olarak görev yapmaktayım ve dijital dönüşüm projelerine liderlik ediyorum. Orau Orhan Otomotiv olarak Orhan Holding bünyesinde otomotiv yan sanayi sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Orau markası olarak da Bursa'da 3 lokasyonda ve global alanda Fas, Meksika, Rusya, Romanya gibi 4 ana lokasyonda faaliyetimizi sürdürüyoruz. Renault, Fiat, PSA, Toyota gibi OEM'lerle doğrudan çalışmaktayız. Günümüzde katma değerli üretim yapmanın oldukça önemli olduğu koşullarda biz de fark yaratmak amacıyla Orau Orhan Otomotiv olarak yoğun bir şekilde dijital dönüşüm çalışmalarına odaklanmış durumdayız. Dijital dönüşüm sürecinin önemli parçalarından biri olan giyilebilir teknoloji üzerinde de araştırmalarımız bir süredir mevcut. Aslında yola çıkış noktalarımızdan biri de global lokasyonlardaki operasyonlarımızı daha kolay yönetmekti. Bu doğrultuda çeşitli mobil uygulamalarla denemeler yaptık ve çalışmalarımızın neticesinde kullanacağımız operasyonlarda ellerin serbest olması gerektiği kanısına vardık. RealWear ve Tofna Teknoloji ile tanışmamız da bu şekilde oldu diyebilirim. Bizim için önemli olan etkenlerden bir diğeri de halihazırda kullanmış olduğumuz program olması sebebiyle Microsoft Teams RealWear işbirliği oldu. Şu an sistemini kurmakta olduğumuz Fas fabrikamızda kullanımına başlamış bulunmaktayız. Kısaca çalışmalarımızdan da bahsedecek olursam, fabrika hayatı ile ilgili kritik konularda Teams toplantısı üzerinden sahayı inceleyip uzaktan kararlar alıyoruz. Bunun haricinde biz Orau Ar-Ge merkezinde yurt dışı lokasyonlarımızdaki üretim fonksiyonlarımız için kendi montaj hatlarımızı üretip ilgili lokasyonlara gidip kurulumlarını yapıyoruz. Devreye alma süreçlerinde uzaktan destek günümüzde oldukça önemli bir konu olmakla beraber pandemi etkisiyle de seyahat kısıtlamalarıyla birlikte daha da önem kazandı.
Hatlarımızın uzaktan devreye alma ve bakım süreçlerini lokasyondaki sorumluyla RealWear Teams ikilisi üzerinden anlık görüşmelerle yönetiyoruz. Bu vasıtayla uzak lokasyonlarımızdaki duruş sürelerini kısaltıp seyahat giderlerimizi de minimuma indirgedik. Bir diğer uygulama örneği olarak da üretim hatlarımızda teslim ettiğimiz makinelerin kullanım talimatlarını PDF ve video formatında RealWear içerisine gömüp üretim ekibine ve aynı şekilde bakım dosyalarını da aynı formatta bakım ekibine eğitim verme amacıyla kullanmaktayız. Daha sonraki aşamalarda da üretimimizin arttığı dönemlerde kalite problemlerinin sahadaki analizlerini ve iç denetimlerimizi uzaktan Teams toplantısı eşliğinde yapabilecek konumda olmayı planlıyoruz. Tüm bu süreçlerin neticesinde pilot olarak aldığımız Fas fabrikamızdaki çalışmalarımızı diğer tüm yurt dışı lokasyonlarımıza taşımayı hedefliyoruz. Bana söz verdiğiniz için teşekkür ederim.
Oğulcan Bey, çok teşekkür ederiz. Ve özellikle yeni devreye aldığınız Fas fabrikanızın da başarılı ve bereketli olmasını dileriz.